Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda global üçüncüsü, yerel birincisi Who is the Zedroid'in saldırılarını sizlere göstereceğim. Bu arada saldırılarını bana 3 gün önceden attı. Ben video çekemediğim için şu an sıralamadan tabii ki global 3'ten düştü ve yerel 1'den de düştü ama şu andaki sıralamasını da sizlere göstereyim. Yerel 10 muydu 11 miydi? Bakın 8'e kadar yükselmiş. Hala kendisi sıralamada. İşte parayla düzen alanların falan yanında bu adam beleş boş beleş oynuyor abicim kendi halinde. Parayla vesaire düzen almıyor, ne bileyim oyuncu satın almıyor, görüyorsunuz kendi halinde. Yerel 8. sırada, an itibariyle de global 281'de ama saldırılarını attığı günde global 3 yerel 1'e kadar yükselmişti. Kendisi bu arada iki hesapla kasıyor sıralamada. Bir dakika gösterim ikinci hesabını da. İkinci hesabı da burada Zedroid S 2 hesapla. Bakın yerel ilk 30'a girmiş. İkinci hesabı da 23. sırada. Şu an ana hesabı mı bilmiyorum ama bu yan hesabı da olabilir, öbür de ana hesabı olabilir. Şu an bu hesabıyla da 8. sırada. Bayağı sağlam oyuncu. Şimdi saldırılarını izleyeceğiz. Ben de hiç izlemedim. Bakalım nasıl saldırıyor harbiden merak ediyorum. Ve adam şampiyon da yürütmüyor bu arada. Çok güzel bir şekilde farklı bir ordu kullanıyor. Dediğim gibi 3 gün önceden global 3'e kadar yükselmişti. Hatta kapakta görmüşsünüzdür. Kapağı koymuşumdur global 3 halini. Neyse daha da fazla lago logo yapmayalım. İsterseniz saldırılarıyla başlayalım. 5-6 tane bana saldırı attı. Şimdi karşımızda bu arada gıcık mı gıcık görünmezlik kuleli, öfke kuleli düzenlerden bir tanesi var. Sid Hart isimli rakibi varmış karşımızda. İlk defa görüyorum bu ismi de. Ünlü bir oyuncu değil yani. Bakalım. Ordusu bu arada Kral Kraliçeyi bir noktadan atıyor. İşte uçan kişiyi bir noktadan atıyor. Şampiyonu bir noktadan atıyor. Yani gidip şampiyon yürütmüyor adam. Öfke, dondurma, sarmaşıklarla beraber orman binici ordusu kullanıyor. Çok garip bir şekilde. Devok'la bu arada çok güzel bir değer elde etmiş. Hem görünmezliği aktif etmiş hem de temizlik yapmış. Bakın Kral Kraliçe ile bloktayı temizliyor. Şampiyon uçan kişiyle bloktayı temizliyor. Görmüş olduğunuz gibi ortadan da ordusunu sallıyor. Baya güzel bir giriş yaptı ya. Ordusu da direkt zaten merkeze girecektir. Şu çokluyu işte büyücü kulesi falan sarbaştırsa ordu direkt merkeze gireceğini düşünüyorum. Ben olsam üstü sarbaştırırdım. Aslında sarbaştırmasına bile gerek yok. Zaten ordu direkt ölü de temizlendiği için uçak kuşlarla beraber merkeze girdi görüyorsunuz. Kral Kraliçe baya bir güzel temizlik yaptı blokta da. Onun dışında koruyucunun özelliğini de bastık. Ekipmanları da göstermeyi unutmayayım şöyle. Zaten klasik ekipmanlar. Şifa kitabı kullanmış koruyucuda. Şampiyonda da elektro çizmeyle beraber binici kuklası görüyorsunuz. Yalnız abi şu kalan büyüleri kullanmasa bile buradan çok rahat 3 yıldız gelecek. Daha şampiyonun özelliği bile duruyor elinde. Bayağı bir ordusu var. Neredeyse bütün ordusu elinde ya. Süper barbarları da attı dışarıdaki iksirlerini. Bu ne garip bir düzen ya. Adam bütün iksirlerini bir noktaya koymuş. Bayağı bir bakın. O öfke büyüsünü, son öfke büyüsünü atmasa bile yani 6-7 tane büyü arttıraraktan çok sağlam bir saldırı yapmış.
Elindeki ordularla 5-6 tane de köy binası, 10-11 köy üçler yani görüyorsunuz. Evet, ikinci saldırısına geçelim. İkinci saldırdığı adam da Yoğulu Sultan. Mega Sultan Kralı da zaten bayağı ünlü bir oyuncu. Mega Sultan Kralı'dan olduğu için zaten bir zahmet ünlü olsun. Onun dışında klasik düzen kullanmış bu arada. Bu kadar sağlam oyuncudan ben bu düzeni beklemezdim. YouTube'da aratsanız bu düzen çıkıyor yani karşınıza. Demek ki bayağı bir iş yaptığı için gene tekte kaldıkları için kullanmış, garip. Bakalım bu köye nasıl saldırı yapmış. Dediğim gibi adam şampiyon da yürütmüyor. Berk Zedroid şampiyon yürütmeden bu kadar sağlam sıralama yapmak harbiden emek ister, güzel oyunculuk ister yani, onu da söylemiş olayım. Şimdi barbarlarla bir temizlikle başladık abicim. Bakalım kral kraliçeyi, şampiyon uçan şeyi nereden yollayacak? Kelle avcılarıyla o rakip kralı temizlemeyi istiyormuş. Ben diyorum temizlik, adam rakip kralı almaya çalışıyormuş. Bir tane kelle avcısıyla 7-8 tane de süper barbarla güzel bir şekilde rakip kralı aldık. Lan gıdım canı var, ha tamam, Valkür attı. İlla o kral inecek yani. Kralı indirmeden başlamadı. Peki neden kralı indirdi onu merak ediyorum. Bakıyorum merkezdeki görünmezlik kulesini aktif etti. Güzel ha. Çok sıkıntı çıkarmasın, kral oyalamasın bizi diye indirdi büyük ihtimalle. Bir de kralımız falan dışarı kayar diye. Soldan da uçak kışa şampiyonu da sahaya sürdük güzel bir şekilde. Ortadan da kalan ordumuzu gönderiyoruz. Abicim müthiş ya. Baksanıza kraliçeyi adam orduya dahil etti. Benim kraliçe olsa buradan aşağı kayardı. Kral da sağ tarafı temizleyecek. Sarmaşığı da güzel noktada kullanmış. Şampiyon da orduya dahil olacak. Ulan koruyucunun içine şu şampiyonu bir alabilsek güzel olur. Aynen, çok güzel noktada koruyucu özelliğini kullandı harbiden. Müthiş bastı yani. Üstten pekkalarımız, büyücülerimiz temizliğine devam ediyor. Minyon, rakibin minyonuna da bir tane kelle avcısı sızdırdık arada, gayet güzel. İki tane dondurması, pardon 3 dondurması, bir öfke büyüsü var halen elinde. Bayağı da bir neredeyse tüm ordusu ayakta görüyorsunuz. Şampiyon zaten tilki ile beraber sol tarafı temizliyor. Uçan kuşadan çıkan süper minyonlar da bizim şampiyonumuz abicim güzel bir şekilde destek veriyor ve iki tane dondurma gene arttıraraktan bir tane süper duvar yıkıcı çok rahat bir şekilde bayağı bir ordusu halen hayatta. Müthiş bir 3 yıldız alıyor. Abi ne yapsam, ben de mi bu orduya geçsem ya? Harbiden sağlam saldırıyor. Baştaki kralı alması falan olsun. Harbiden müthiş saldırılar, akıl almaz. Görüyorsunuz 3 tane hero'su ayakta. Acaba zor modda iş yapar mı? Bir denemek lazım. Harbiden ben de bu orduya geçebilirim, bakacağız. Şöyle 4x alalım. 3 tane hero'su full canlı hayatta. Bayağı bir orman binicimiz, şifacımız var. Çatır çutur. Bu sağlam oyuncuya da böyle saldırı harbiden acımasızlık olmuş. Rakip de büyük ihtimalle düzeni değişmiştir artık. Gene aynı mı düzen? Bir tersini mi çevirmiş adam, ne yapmış? Ya bir tık farklısı. Aynı düzen değil ama bir tık farklısı. Mesela önceki düzende öfke kulesi yoktu. Zehir kulesiyle görünmezlik vardı. Burada adam öfke kulesini merkeze koymuş abicim. Bakalım bu düzene nasıl bir şey yapacağız. Arjun da bu arada e-sporcu muymuş neymiş? Ben daha önce hiç görmemiştim ama sanırım e-sporcuymuş. Ben daha önce görmemiştim. Belki bilenler vardır. Evet, saldırıya gelecek olursak iki tane de iskelet büyüsü varmış. Bu arada kendisinin ordu linkini de ben yorumlar ve açıklamalar kısmına koyacağım. Orduya da Linke basarak da direkt ulaşabilirsiniz. Hiç düzenlemenize gerek yok. Şimdi gene süper barbarlarla temizliğe başladık. Bu sefer ne yapacak? Ne akıl etti? Orada kral falan da yok. Kralı temizleyecek desem. Merkezdeki görünmezliği güzel bir şekilde aktif ettik. Herhalde bu ortadan girmeyi planlıyor. Kralı da attık. Ha, kralı o kompartmana sokmak için süper barbarlarla aşağıyı temizlemiş. Baltıklı abicim. Adam cuk da oturttu yani kralı bu noktaya. Çok güzel gönderdi. Üstlerde gene şampiyonlu uçak şey gönderdi. Işık Kızıl'da da orman biciler, koruyucu, şifacılar müthiş bir şekilde gönderdik. Gayet güzel. Kralın özelliği erkenden bastık ki alt tarafı müthiş temizledi. Ordu dimdirek bir şekilde merkeze girecek. Müthiş bir gelişme. Ateş atara karşı girmiş ama sarmaşıkta da ateş atarı sarmaştırmış. Yani ateş atara karşı girse de ona da bir çözümü var yani, öyle söyleyeyim. Koruyucunun özelliği çok güzel bir noktada bastı. Oraya bir öfke büyüsü daha güzel gidebilir. At abici öfkeyi. Şu ateş atarla sekel topu da ben olsam doldururdum. Hayvan gibi hasar vuruyorlar. Oraya bir doldurma. Hadi geç bile kaldın. Aynen. Müthiş oldu zaten. Tam lafımın üstüne de atması. Buraya da bir doldurma gidebilir. Şu yeni savunma çoklu okçu kulesiyle. Haydi abicim. Şampiyola bu arada öfke atmış. Öbür ateş atar sekel topa bir doldurma daha. Zaten söylediğim doldurmaları neredeyse tutturduk tam. 2x alalım. Bu saldırıda bu arada zorlanmış. Evet, iki tane ateş atara karşı girdiği için bir tık zorlanmış. Arkaya da bayağı sağlam savunmalar kaldığı için dediğim gibi bir tık zorlu olmuş. Ama gene şampiyon özelliği artmış sanırım. Kullanmayacak mı? Yok, kullandı. <laughs> Burada neden bu kadar zorlandı anlamadım ama dediğim gibi gene çok rahat bir şekilde 3 yıldızını alıyor. Bir sonraki saldırıya da geçelim. Sprite'e saldırmış. Adamın ismi de güzelmiş. Evet, YouTube'da bayağı karşılaştığım düzenlerden bir tanesi çift görünmezlikli. Itsu'mun ne yapmış bu düzeni tam bilmiyorum kimin yaptığını. Merkezde Monolit Klan Kalesi. Belediye blokta da bu şekilde bir düzen. Bakalım buna nasıl bir şey düşünmüş. Şöyle 2x alalım başlangıcı. Süper barbarlarla gene temizlik yapıyor. Bir tane görünmezlik kompartmanın önünü de süper duvar yıkıcıyla açtı. Kralla birlikte orayı temizlemeyi düşünüyor sanırım. Kraliçeyi de buradan atıp öbür görünmezliği aktif edebilir. Bakalım nasıl bir şey düşünmüş. Aynen, güzel bir şekilde kral o kompartmana girecek. Erkenden de özelliğine basıp görünmezlik aktif olmadan aynen tam dediğim gibi o noktayı püripak yapacak. Seken topun canı gıdım kaldı ama çok da büyük sorun değil. Anka kuşuyla falan büyük ihtimalle temizler diye düşünüyorum. Aşağıdan da kahramanlar salonundan kraliçe ve uçak kuşu atmış. Aa bak, bu sefer garip bir saldırı. Uçak kuşu şampiyonla bir bölgeyi temizlememişti. Kraliçe uçak kuşuyla bir bölgeyi temizlemiş. O da iyidir abicim. Devok'la da zaten arkadaki görünmezliği etkisiz hale getirdik. Güzel. Ordu değil direkt oradaki kompartmana doğru gidecek zaten. Şöyle bir 4x'e alalım. Koruyucu özel de güzel noktada basmış. Bu arada Giga Bombayı da es geçmişler. O da güzel bir şey. Orduya da hasar vermemiş. O da güzel bir gelişme olmuş. Ulan Giga Bombayı çalıştırmadan adam saldırıyı üşemiş ya. Belediye çok güzel bir noktada doldurma geldi zaten, müthiş. Şampiyon özelliği bile kullanmasına gerek yok. Gene çatır çutur bir 3 yıldız daha geliyor buradan. 4x aldım zaten çok güzel saldırdığı için, daha da fazla beklememek için.
Bir sonraki saldırıya geçelim. Oo bak, bu düzeni ilk defa görüyorum ama YouTube'da sanırım yine bir kere falan görmüş olabilirim. Düzen de harbiden anasının gözü bir şeye benziyor. İki tane zehir kuleli. Bu sefer görünmezlik kuleleri, öfke kuleleri yok. Çift zehir kulesi var. Bakalım buraya ne düşünmüş. Valla ben olsam bir dakika bir aklını okumaya çalışacağım. Kralla nereyi temizlerdim? Valla şuradan kralı atabilirdim. Veya belediye doğru da atabilirdim de belediyenin orada büyük ihtimalle iskelet tuzakları vardır. Ya da şöyle yapardım bak. Buradan kral kraliçe, üstten de şampiyonlu uçan kişiyi atabilirdim. Ortadan da şu altın deposuna doğru orduyu atabilirdim. Bakalım ona yapmış. Söylediğim gibi mi yapacak? Hayır. Ha, o tam tersinden mi yapıyor benim dediğimi? Aynen, benim dediğimi tam tersinden. Bakalım hava savunmasına doğru gönderdi kralı. Büyük ihtimalle özelini de erkenden kullanacak. Rakip kralı da bir tane kelle avcısı. Of, adam ikinci süper duvar yıkıcıya tam nokta atışı attı. Kral dışarı kayar mı? Kaymaz herhalde ya bu saatten sonra, aynen. Ama benim kralım olsaydı büyük ihtimalle kayacaktı. Bas özelliğini şimdi. Pripak olsun orası. Şimdi ben olsam basardım. X'ini bekliyor bak, arkada boşa gidecek özelliği. O da güzelmiş. O da güzelmiş. Çok güzel bir şekilde kralla temizlik yaptı. Şimdi bakalım kraliçe şampiyon. Uçan kuşa nereden atacak? Klan kalesini de çıkardı güzel bir şekilde. Gayet güzel. Zehir kulesini de attı. Of. Müthiş değer. Kraldan alabileceği en iyi verimi aldı. Kraliçeyi de saat 3 köşesinden bırakıyoruz. Orduyu dedim direkt belediye doğru garip bir gönderim yapmış. Ben orduyu ve kraliçeyi hiç buradan <laughs> beklemezdim. Dimdirek herhalde giga bombayı falan sona bırakmamak için öyle bir taktik uygulamış. Bakalım şampiyon da orduyla beraber göndermiş. Koruyucunun özelliğini erkenden bastık. Bayağı bir hasar yiyordu çünkü ordumuz. Şöyle 2x'e alalım. Elimize bir tane sarmaşığımız var. Herhalde arkadaki zehri falan sarmaştırır diyecektim. Merkezde bir sarmaşık büyüsü geldi. Garip saldırı ya harbiden. Çözemedim ben bu saldırıda ne yaptığını. Arkadan süper minyonlarımız geliyor. Son öfke büyümüzü de kullandık. Halen 3 tane dondurma büyüsü var elinde. Çok güzel bir noktada kullandı bir tanesini. İkincisini de aynen çok güzel noktada kullandı. Ve çatır çutur 1-3 daha geliyor. Aynen bayağı bir ordusu var. 3 tane hero'su, şampiyonun özelliği. Full canlı hayatta. Müthiş ya, harbiden şiir gibi dalmış adam. Ne yaptığını çözemesem de çatır çutur bir 3 yıldız olmuş. Bir sonraki saldırıya geçelim. Şimdi bu da son saldırımız bu arada. Çift görünmezlik kuleli gıcık düzenlerden. Bu düzeni de bayağı bir görmüştüm. Popüler bir düzen yani. Bakalım buraya da nasıl üçlemiş. Şimdi nereden saldıracak? Valla ben olsam kralı ya şu görünmezlik kompartmanına ya da şuraya sokmaya çalışırdım. Ki öyle de yapıyor zaten. Buradan gönderiyor kralı. Süper barbarlarla temizliğe başladık güzel bir şekilde. 2x'e alacağım bir. O kraliçeyle üstek görünmezliği aktif ettik. Güzel bir şekilde de kralı şampiyonun olduğu kompartmana göndermiş oluyoruz. Operasyon başarılı. Bakalım şampiyonlu uçan kişiyi nereden açacak? Oo bak, iki tane iskelet büyüsü direkt kullandı. Uçan kişi ve şampiyon da o noktadan kullandı. Bir öfke. Kelle falan atıyor. Çokluyu seken topu dondurdu.
Orayı harbiden güzel düşünmüş. Çünkü oradan dimdirek şampiyon ve uçan kişi alsaydı eriyecekti tamamen hepsi. İskeletler öfkeyi kullanmış. Hızlı bir şekilde o noktayı temizlemiş. Orduyu da dimdirek. Kraliçe de orduya gene dahil oldu. Abi bu kraliçeyi orduya ne yapıp ne edip dahil ediyor anlamıyorum. Kral zaten burayı tamamıyla temizlemiş. İşini oldukça iyi yapmış zaten. Müthiş. Ordunun gidişatı müthiş. Tek sıkıntı şu görünmezlik kulesi. Ben olsam sarmaşı şu çoklu karaya bakan ikisi görünmezlikte atardım. Ha, o direkt belediyeyi de görünmezliğe aldı. O da iyiymiş. O da iyiymiş. Belediye sona bırakacak. Tekte de kalma riski var. Çok güzel risk almış bu kupalarda. Ama gene de 3 yıldız almayı başarıyor. 2x aldık. Son dondurma büyüsü bence mantıklı noktada, en iyi orada kullanabilirdi zaten. Bayağı bir ordusu hayatta. Kraliçe, şampiyon, koruyucu, orman biniciler. Görünmezlik kulesi aktif olsa da çok rahat bir şekilde çatır çutur bir 3 yıldız almış. Tekte kalma riski de vardı. 3 de alabilirdi. Kendisi 3 aldı çıktı. Al itibariyle tekrardan bir bakalım. 7. sıraya yükselmiş. Az önce 8'de. Globalde de 268. Şöyle bir hesabını da gösterelim. Zaten neredeyse maxlanmış. Yeni gelen savunmayı ikinci seviyeye basmış. XL'leri basıyor. Şarjları falan full görüyorsunuz. Bu şekilde de bir hesabı var. Eklemek isterseniz veya bakmak isterseniz etiketini de göstermiş olalım. Daha öncesinde 1088'e kadar yükselmiş global sıralamada 2024 Aralık'ta bayağı sağlam bir sıralama zaten. Öbür hesabına da bir bakalım. Bu arada öbür hesabı sanırım defans falan yemiş. Yerel 48'e kadar düşmüş. Ama gene sağlam kupalarda yerel 48'de ben bile buralara kadar çıkamamıştım. Ha, bir ara çıkmıştım yerel 1'e kadar da defansları yiyip düşmüştük tabi. Öbür hesabı, bu hesabı yani 888 global sıralama bayağı sağlam. Herhalde ana hesabı bu ya bence. Aynen. Burada da bir koruyucuyu baksamış güzel bir şekilde. 2383 klan savaşı yıldızı bayağı sağlam. Garip bir arka plan. Bu daha max gibi aynen. Bu hesabı daha max. Bu ana hesabı sanırım. Burada da şampiyon mu yürütüyor? Artık koruyucu bu kraliçe mi yürütüyor? Roket balon saldırısı yapıyormuş. Bu da garip bak. Bu da sağlam bir hesabı daha. Bunu da göstermiş olalım. Neyse, bu video bende bu kadardı. Müthiş saldırılardı bu arada. Ellerine sağlık diyorum. Saldırılarını attığı için de teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşçakalın.